Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eskiden çekmiş olduğum YouTube videolarıma tepki videosu çekeceğim. Öncesinde bir uyarı geçeyim. Cringe'likten ölebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle olacağım çünkü. Bugün sizlerle beraber iki adet video izleyeceğiz. Birisi evdeki gizemli cinayet, bir de kardeşimin telefonu çalındı adlı bir tane kısa film çekmiştim. Film demeye bin şahit lazım ama bugün sizlerle beraber onlara bakacağız. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çekmemi istediğiniz farklı türde oyunlar ya da video fikirleri varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne onları mutlaka yazın. Onlara göre de farklı videolar çekebilirim. Hadi hazırsanız videoya geçelim. Evet, ilk olarak Evdeki Gizemli Cinayet filmiyle başlıyoruz. Böyle bir intro koymuşum. Hazır bu da. Evet, çocuklar dışarıdan geliyorlar. Ellerine de market poşeti verdim. O sıralar böyle korku filmlerine, korku hikayelerine falan merakımız vardı. Hem çocukların hem benim. Böyle bir film çekmiştik. 720p kendisi. Burada arkada normalde bir gerilim müziği var da telif haklarından dolayı kaldırmak zorunda kaldım onu. Kameraya bir bakış geldi. Yani bakmayacak olsa bile kameraya bakma dediğim için ister istemez bakası geliyor insanın. Burada da kameraya bakmamak için tavana bakıyor. Burada bir çekim hatası var, onu size göstereyim. Şimdi buradan ilk başta kardeşim çıkıyor. Sonrasında da kuzenim çıkıyor. Normalde hani o şeylerde devam sahnelerinde ilk başta neyse o şekilde devam etmesi gerekiyor ama bende öyle bir şey olmadığı için direkt çekmişiz. Şimdi dışarıdan geliyorlar, kapı açık diye içeri girdiler ve kapı kendiliğinden kapanıyor. Allah Allah.
Açılmıyor, açılmıyor.
<laughs> PNG. PNG fotoğrafı koymuşum oraya. İşte burada hepsinde bir replik var. İşte diyorum ki hani kapıyı kapatıp arkanızı döndükten sonra çığlık atacaksınız. İçeri girdikten sonra sen çantanı fırlatacaksın. Kapıyı kapatacaksınız, çığlık atacaksınız diye burada replikler var hep.
Hadi kapıyı kapatalım.
<laughs> Cama da yeşil karton takmıştım oraya. O sıralar şey vardı bu It filminin yeni çıktığı zamanlar. 2017 falan. Kapıyı açmaya çalışıyorlar şu anda. Ve ben.
Burada da bıçağın keskin tarafına silikon, aynı şekilde buna da sıcak silikon sıkmıştım ki hani yumuşak olsun diye. Ve salça sürmüştüm bir yanına. Burada yine müzik yok. Buraya da şey yapmıştım, böyle salçayla peçeteyle bir şeyler yapmıştık. Sanki derisi soyu kesilmiş gibi. Ve son. <laughs> Ve son, evet. Bu o kadar cringe değil. Diğeri daha cringe çünkü diğerinde çok basit ve düz cümleler var. Şimdi diğerine geçelim sizlerle beraber. Evet, bir diğer videomuz ise hikaye kardeşimin telefonu çalınıyor diye bir video. O zamanlar çocuk kanalları bayağı meşhurdu. O yüzden ben de böyle bir skalaya yönelmişim bir ara.
Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün kuzenim, kardeşim ve kanalın sahibi abim ile güzel bir hikaye videosu çektik.
Ben oluyorum.
Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. Hadi. Hava ne güzel bugün. Ben bari birazcık dışarı çıkayım.
Burada işte replikleri söylüyorum ben. Şöyle söyle, böyle söyle diye parça parça çekiyordum.
Yine yalnızım.
Şu aşağıya görüyor musunuz? Yeşil şeyin, perdenin, kartonun kalan kısmı.
Alo kanka, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Müsaitsen bugün parka gelsene.
Tamam olur, gelirim.
Tamam o zaman, bay bay.
A few moments later.
Of ya, nerede kaldı bu?
Ben geldim.
<laughs> Bir anda çıkıyor, fırlıyor.
Hoş geldin. Nerede kaldın?
Ya taksiyle geldim, çok trafik vardı.
Hadi gel o zaman birazcık parkta gezelim.
Olur.
Buraya da sandalye koymuşuz.
Aa, burada yer varmış. Hadi buraya oturalım.
Hadi bu anı ölümsüzleştirelim, bir fotoğraf çekelim.
Tamam ama ben çekeceğim.
Çıkırt. iPhone 5S.
Gel bu. Aa, çok güzel çıkmışlar. Sosyal medyaya atalım.
2017 mi 18 mi öyle bir şey yıl.
Parkta keyif kankam. Yolla. Aa Tuğra baksana, bin beğeni var, Tuğra Bey yazıyor.
Birini alabilir miyim?
Birini arayabilir miyim?
Tabii ki de buyurun.
İşte hikaye kardeşimin telefonu çalındı.
Telefon.
Telefon çaldılar.
Komiser bey, komiser bey.
Efendim, ne oldu?
Telefonumuz çalındı.
Kim çaldı?
Bir tane hırsız.
Çok cringe oldum şu anda.
Bilmiyoruz kim olduğunu.
İşgalini verin, tanıtın bana.
İşgal yalnız, eşkal değil.
Böyle çocuk gibi kısa boyluydu. Ben saçı böyle saçını düzeltmiş biriydi.
<laughs> Bak detaylara bak.
Üstünde böyle bir tişört vardı. Böyle C ve C saçmış.
C ve C. Bak şimdi C ve C'yi göstereceğim size.
Tabii ki de buyurun.
Dur, burada gösteremiyorum. Şuradan göstereceğim. <laughs> Burnunu karıştırıyor. C ve C sanki birbirine <laughs> Chanel'in logosu.
Verin, tanıtın bana.
Böyle çocuk gibi kısa boyluydu.
Çocuk gibi kısa boyluydu.
Ben saçı böyle saçını düzeltmiş biriydi.
Saçını düzeltmiş biri.
Üstünde böyle bir tişört vardı. Böyle C ve C sanki birbirine girmiş.
Olay nerede oldu?
Parkta.
Parkta.
Parkta oldu. Şu arkadaki parkta mı?
Arkadaki parkta.
Evet.
O zaman oradaki güvenlik kameralarına bakalım. Suçlunun eşkalini bulalım.
Peki.
Evet, şu an parkın etrafındaki güvenlik kameraları.
Bir de o sıralar şeye küsmüştüm ben. Berbere küsmüştüm. Saçlarımdan belli oluyor zaten.
Ha, burada oturuyordunuz.
Evet.
Evet, biraz ileri alalım.
Bakın bu. Evet.
Aa, bu bize aradığımız suçlu.
Telefonun markasından güvenlik IP adresini buldum.
Daha önce de bu suç işlemişti. Daha önce de şeyleri vardı, suçları vardı, telefonlar çalınmıştı.
Bak şimdi geliyor.
Bunu yakalamak çok da zor olmayacak. Peki telefonunuzun markası neydi?
iPhone.
<laughs> Çok önemli bir bilgi. Peki telefonunuzun markası neydi?
Hemen bunu hemen telefondan şeye bakalım. Oo, çok yakınlarda.
Telefon markasından bu arada, IP adresinden de değil.
Parkın yanında bir yerde saklamış.
Şurada.
Aynen. Hemen oraya gidelim.
Hemen. Memur bey, memur bey.
Gel bakayım sen de.
Burası şey gibi değil mi? Akasya durağında polislerden önce taksiciler buluyordu ya şeyi, suçluyu.
Buraya. Sonunda seni yakaladım. Daha önce kim bilir kaç tane suç işledin.
Arsız artık gülüyorsun tutuklanınca.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve aşağıdan da abone tuşunu patlatmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Pilin çocukları kullanıyormuşum ya öncesinde.
Hadi hadi çekime başlıyoruz hadi. Yeşil perdeye.
Böyle bir yerde çekiyorduk işte biz de.
Hadi geri geri geliyor.
Yeşil bir alan var.
Abone tuşunu patlatmayı
Kaydı.
Burada da dur.
unutmayın.
Burada da şeyi anlatacağım bir saniye. Kayıtta olmadığımı sanıyorum ama kayıttaymışım aslında. Boşu boşuna kesmişim. Bak şimdi.
Abone tuşunu patlatmayı unutmayın.
Kaydı.
Yeah!
Anlatmaya çalışıyorum. Kayıt falan.
Kayıtta değil. Kayıtta olmuş o zaman.
Set arkası da gülüyor. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, yani aslında şöyle söyleyeyim. Eski çektiğim videoları şu anki yorumlayıp tepki vermemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.